İyi akşamlar. Bugün gündüz değil, geceden size sesleniyorum. Daha gece olmadı. Akşam ezanı okundu. İzmir Buca'dayım. Bugün açık havaya çıkıp yogamı yapmak istedim. Buca'nın bazı bölgelerinde hala bakir kalmış ormanlık alanlar var, küçük küçük alanlar. Genelde insanlar buraya farklı şeyler içip ateş yakmaya da gelebiliyorlar yasak olmasına rağmen. Ben de yoga yapmaya geldim. Geldiğimde daha hava tam kararmamıştı. Çok keyifle yogamı yaptım ve bugün hareketleri daha iyi çıkarttım. Aslında nezle olmama rağmen herhalde açık havanın etkisiyle daha güzel oksijenle çok keyifle yaptım yogamı. Ama yoganın sonlarına doğru hava karardıktan sonra çok ciddi soba dumanı, karbon monoksit gelmeye başladı. O biraz beni rahatsız etmeye başladı yavaş yavaş. Bu çekimi yapıp hemen hızlıca geri döneceğim. Bugün neden özellikle bu orman alanda yapmak istedim? Aslında yoga yaparken çok bir şeye ihtiyacımız yok. Kendimiz olalım. İlla işte yoga matımızın çok iyi olması, kıyafetlerimizin çok esnek, rahat olması vesaire gerekmiyor. Bazı aparatlar gerekebiliyor ama bunları mesela illa ciddi paralar ödeyerek almamıza gerek yok. Yastıklarla vesaire kendi yaptığımız şeylerle de bunu tolere edebiliriz. Ben bugün direkt toprağa dokunarak yapmak istedim ama toprak hem biraz yaştı hem de biraz şişe kırıkları vardı maalesef. O nedenle kartonların üzerine koyarak diz ve el taraflarımı o şekilde rahat bir şekilde yapabildim yogamı ama çok keyifliydi. Toprağa dokunmak, hissetmek, şu an bu ağacı hissetmek de çok güzel. Arada sıkıldığınızda, bir şey yapmak istediğinizde muhakkak böyle ormanlık bir yerlere giderek kendinizi yenileyebilirsiniz. Doğanın canlılığını hissedebilirsiniz. Eminim size de o canlılığı verecektir. Ben yine bugün söylüyorum, özellikle nezle olduğum için bütün gün işte yatmak, dinlenmek istedim. Tavuk çorbası vesaire yaparak o şekilde kendimi iyileştirmeye çalıştım. Ama şu an buraya geldiğimde çok daha iyi olduğumu hissediyorum. Ve siz de bunu deneyimleyebilirsiniz. Ne kadar büyük şehirlerde, evlere, apartmanlara hapsolmuş olsak da korona zamanı bunu çok daha derinden hissettik. Ama kenarda muhakkak küçük de olsa bir park var, bir ağaç var. Gidin ona sarılın, hissedin doğanın köklerini, toprağın enerjisini, havanın yumuşaklığını, rüzgarın o küçük esintisini. Eminim ruhunuza iyi gelecek. Çünkü biz onlarla her zaman bir bağ içerisindeyiz. Bizim köklerimiz onların kökleri. Birden var olduk ve tekrar aynı bire gideceğiz. Bu benim düşüncem ve inancım. O nedenle şu an burada doğada olmak, bu ağaca yaslanmak benim için çok keyifli. Umarım siz de denersiniz. Ve lütfen yogayı yapıyorsanız bana yazın. Yapmıyorsanız da niye yapmadığınızı da yazın.
Ve eğer eklemek istediğiniz, yapmamı istediğiniz ya da sorularınız varsa onları da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini görüyorum, cevaplıyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bugün 7. gündü. 8. güne doğru ilerliyoruz. İyi geceler. Hoşça kalın. Şehrin içinde.